Ne kadar çok e, seçmen, e, e, ön seçim, yani demokrasiye ne kadar çok güvenirsek, bunu sağlam koşulları üzerine tartışma yapabilirsek, bence e, çok daha doğrusu o.
Hı hı.
Yani Fransa'da Cumhurbaşkanlarına kadar ön seçimle belirleniyor adaylar. Ve tabii burada parti üyelerinin dışında bırakın o kentte yaşayanlar, yani yerel seçimlerde veya Cumhurbaşkanı'nda işte tüm ülkede yani seçmenler katılabiliyor. Yani o kadar çok e, kuralları yerleştirdiğiniz zaman, halka güvendiğiniz zaman ve çoğulculuğu e, sağlayabildiğiniz zaman manipüle edilmesi de zorlaşıyor. Şimdi ben ön seçim tecrübesi yaşamış birisiyim e, ve iki bin on beşte ben bunu yaşadım.
Doğru.
Kendim de ön seçime girdim, yarıştım.
Hı hı.
Beşinci sırada çıktım ama maalesef beşinci sıra verilemedi, işte olmadı. E, demek istediğim o, yani tüzükteki kuralların yaptırımlarının olmaması çok önemli. Ön seçim değerlidir. Yani arkadaşlar şimdi bir takım manipüle, hiç ben öyle bir şey yaşamadım. Hiçbir şekilde para söz konusu olmadı. Ben bunu yaşayan birisi olarak size söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sadece ve sadece pastanelerde çay ve simit e, buluşmasıyla gerçekleştirdim. doksan altı kişi içinde beşinci olarak çıktım yarıştan e, ve ben e, hiçbir şekilde e, bir manipüle edecek şeyi kendi adıma yapmadan yap, bilmiyordum zaten. Onu da öyle bir şey asla da istemedim. E, anahtar listelerin içinde falan da olunca olunmayacağına dair söz verdim ve bu şekilde de yarıştım.
Hı hı.
Şimdi halka, seçmene, daha doğrusu daha geniş kesimlere güvenmek ve e, onların e, rızasıyla birlikte e, inanın kalite bulunup çıkarılıyor. Yani tam tersi manipüle edildiği zaman o Pelin Hanım'ın dediği kalite düşüyor. Şimdiki kalitelere baktığınız zaman <laughs> Pelin Hanım hepsini liderler yazıyor. Yani çok bu e, başarılı bir e, parlamento oluştuğunu söyleyebiliriz. Söyleyemiyoruz maalesef. Ama tabii ki bunun eksikleri olduğu için ön seçime mesafeli yaklaşılıyor ama biz ön seçime mesafeli yaklaşmak yerine demokratik bir çoğulculuğu sağlayacak ön seçim mekanizmalarında ısrarcı olmamızda fayda var belki. Yani öyle ön seçimle ilgili haklı olarak eleştirileriniz var. Ben bunlara itiraz etmiyorum ama o haklı eleştirilerden çok ön seçimi ikinci plana atacak veya zarar verecek bir yaklaşım yerine dosdoğru, e, demokratik ve çoğulculuğu sağlayacak manipülasyondan uzak seçim yöntemlerinde ısrar etmekte fayda var. Şimdi H D P'nin söylediğiniz o ön seçimi hakim gözetiminde Yok, ben bir dakika bitireyim.
Yok, size hak veriyorum. Ama Antalya tecrübesiyle İç Anadolu ve Güneydoğu tecrübesi çok farklı. O, o, o yüzden ben Antalya için belki evet olabilir.
Ama işte
Ama inanın e, Anadolu içinde o aşiret yapılarıyla karşılaştığınız zaman durum değişiyor yani.
hak veriyorum, hak veriyorum. Zaten onu söylüyorum yani handikapları olduğunu ama onu
Mesela Kayseri'de on kişilik listenin altısı Avşar çıktı. Halbuki bir milyon iki yüz binlik kentte belki seksen bin Avşar var, yüz bin Avşar var. Yani bunu çeşitlendirmek yerine e, aşiret tamamen oraya e, ağırlık veriyor. Yani aşiret yapısı ortaya çıkıyor.
anlıyorum. Ben Pelin Hanım anlıyorum onları. Yani e, size hak ver, hep bir ön seçim eleştirisine hak veriyorum ama o eleştirileri bertaraf edecek, yani bunu yerleşik ve yaygın usulleri, de, demokratik usulleri yerleştirecek çabaları daha çok öne çıkartmamız gerektiğini söyleyerek yani altını çizmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öbür türlü, yani bakın temayül hiç yapmayın. Hakim gözetimde olmadıktan sonra işte İYİ Parti yaptı geçen sefer, hiç yapmayın.
Ha,
Yani hiç gerek yok.
doğru.
Anlatmak istediğim ön seçimin defektlerinden söz ediyoruz ama temayülmüş vesairemiş, onların defektleri ve manipüle edilmesi çok daha kolay. Ee, ve şimdi az evvel saydığınız konuya hemen geçeceğim.
Evet.
H D P'nin aldığı karar, o da bir ön seçim olarak kabul edemeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani sınırlı sayıdaki insanlarla ön seçimin tarifi yasalarda belli, tanımı belli, kurallarına uygun hakim gözetiminde yapılması lazım ama diğer kısımları, yani üye yapılanma modeli vesaire, onların hepsine katılıyorum.
Hı hı.
Fakat yine de vazgeçilmez olarak güçlendirecek, sıkı kurallar altına alacak şekilde bizim hedefimizin o olması gerektiğine inanıyorum. Ee, C H P içinde de keza bir e, yani hakim gözetimde olmayan bir ön seçimin gene sıkıntı yaratacağını düşünenlerdenim.
Hı hı. Hı hı.
E, İYİ Parti zaten onu denedi. H D P'de de e, istenen, arzu edilen e, sonuç olmayacaktır bu şekilde olduğu vakit. Ön seçim takvimi kırk beş gün olduğu için yetişmez gibi eleştiri var ama şunu düşünün, ön seçimde çıkacak adayınız da zaten başlattığınız kampanya sürecinde e, atıyorum on tane büyük belediye başkanı adayınız var. on aday zaten şehirde o havayı yaratacaklar. O on adaydan birisi de belediye başkanı olarak kampanyanın geri kalan kısmını tamamlayacak.
Tabii.
Yani istenirse yapılabilir ama yapılmaması yönünde karar alıyor.